Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sayın arkadaşlar, Doğa Gezgini kanalına hoş geldiniz inşallah. Bakın size bugün Ferroli Domitec F24 kombinin brülör temizliği, fan temizliği nasıl yapılır onu tarif edeceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle yukarıdan bir kapağı var bunun. Onları söküyorsunuz. Müdahale etmeden arkadaşlar gaz vanasını kesiyorsunuz. Elektrik fişinizi çekiyorsunuz. Suyunuzu gerekirse boşaltıyorsunuz. Ama şu an barla falan işimiz olmadığından suyumuzu boşaltmadık. Tanka müdahale ederseniz suyu boşaltıyorsunuz. Ferroli Domitec F24. Arkadaşlar daha önce ben bu kapağı söktüm. Yani siz göresiniz diye. Bu kapağın bir tane vidası var. Onu da sökeceğim inşallah. Ondan sonra da brülör nasıl sökülür onu tarif edeceğim size. Nasıl temizlenir. Niye brülör temizlenmesi arkadaşlar? Çünkü şurada görüyorsunuz çakmak ve iyonizasyon. Bu kirlendiği zaman arkadaşlar kombini sağlıklı yanmaz, patlamalı ses yapar. Ona çok dikkat etmeniz lazım. Eğer patlamalı yanıyorsa, yanmıyorsa veya ateşleme yapmıyorsa biliniz ki çakmaklarınızdan veya iyonizasyondan çubuğundandır. Burayı zımparalayacaksınız veya törpüyle törpüleyeceksiniz arkadaşlar uç tarafını. Arkadaşlar hemen şu arada bakın, tornavidanın ucundan görüyor musunuz? Şurada 4 tane, 2 bu bir üstte bir altta, hemen giriş borularının yan tarafında. Kamerayı iyi çarpayım da görün arkadaşlar. Bakın söktüm. 4 tane vida var arkadaşlar. 2 sağda 2 solda. Bunları söküyorsunuz. Dediğim gibi önce can güvenliği arkadaşlar. Elektrik, su, gaz kapalı olacak.
Şimdi şurada çakmak var arkadaşlar. İyonizasyonun hemen şurada bakın. Çünkü elektrik veriyor. Burada ateşleme ve ateşi görüyor. Şuradan ucundan çekiyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Ve brülörümüzü yerinden söküyoruz. Tekelle de biraz zor oluyor. Evet arkadaşlar. İşte size doğalgaz memeleri buradan gaz valfından gaz buradan giriyor arkadaşlar. Bunlara dağılıyor. Bunların her birinden eşit miktarda gaz çıkıyor ve brülörümüze buradan yanma oluyor arkadaşlar. Bakın bu çakmağın ucu şuradan kirlendiği için ateşlemeyi zor yapıyor. Onun için ben bunu biraz zımparalayacağım. Veya elinizde şöyle bir iğneniz varsa iğneni böyle temizleyebilirsiniz. Ve bu kirli yerlerini arkadaşlar toz, toprak siliyorsunuz. Vaktiniz varsa arkadaşlar yıkayabilirsiniz. Kuruladıktan sonra yerine montaj yapabilirsiniz. Benim elim ayağım tornavida anahtar tutuyor diyen arkadaşlara tavsiyemdir. Kendi işinizi kendiniz görün arkadaşlar. Ben bu aralardaki tozları da alayım ki sağlıklı bir yanma, gözlerde tıkanma olmasın. Çünkü kombilerimiz içeriden temiz havayı çekiyor. Yanmayla beraber pis havayı geri gönderiyor arkadaşlar. Buralarda kirlenme çok oluyor. Siler temizlerseniz daha makbul olur sizin için.
Bilhassa bu çakmaklar çok temiz olması lazım arkadaşlar. Kırmamaya da dikkat edin. Sonuçta ince bir tel ve buji seramik kaplı. Yani nazik olmanız lazım. Buraları da güzel gene temizleyin arkadaşlar. Çünkü brülörümüz buralardan hava geliyor, yanıyor ve ana aşanjördeki suyumuzu ısıtıyor, buradan giriyor, buradan çıkıyor arkadaşlar. Yani siz hem kullanım suyu hem ısıtma suyu, yani yanma burada sağlıklı olmazsa sağlıklı ısınamazsınız. Bakın tozları görüyorsunuz. Buraları temizlemenizde çok fayda var. Ya da ben anlamam diyen arkadaşlar yılda bir kombinize bakım yaptırsın. Sağlıklı ısınsın. Boşuna doğalgaz yakmasın. Bayağı toz parçaları var. Kirlenmiş bakın. Arkadaşlar bu ana aşanjör bayağı kirlenmiş bakın. Yani yıllık bakım olmadığından dolayı, bir de baca çok önemli. Baca bunlarda 2 santim aşağı olması lazım ki içeri Buhar geri kombimize akıp zarar vermesin. Bunda galiba sağlıklı baca yokmuş. Bakın bunlar bakır olduğu için hep oksitlenmiş. Bunu da söküp temizleyeceğim. Tabii onu siz yapamazsınız galiba. Buralarda pimleri var falan. Ama sizin fanınız ve brülörünüz çok temiz olması lazım arkadaşlar. Çakmaklarınız, iyonizasyon, ateşleme kablomuz anakarttan geliyor. Temizledikten sonra arkadaşlar bunu tekrar buradan yerine takıyorsunuz. Çok kolaydır. İşte arkadaşlar yani 4 tane vidası var. Biri sağ, iki sağda, iki solda. Temizledikten sonra çakmağınızı takıyorsunuz. Yanma odasının kapağını takıyorsunuz arkadaşlar. İşte size brülör nasıl temizlenir? Ferroli Domitec F24 kombi. Ben izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.